Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlarım, değerli arkadaşlar, bugün sizlere Kur'an-ı Azimüşşan'ın güzel yönlerinden, değerinden, öneminden bahsetmeye çalışacağım. Kur'an-ı Kerim en büyük mucizedir. Bir kere bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, şunu ifade edeyim ki sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabı, rehberliğin en güzeli ise Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin rehberliğidir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan ile ilgili ayet-i kerimede şu ifade ifade geçiyor. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Şüphesiz Kur'an'ı biz indirdik. Onun koruyucusu da elbette biziz. Değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Azimüşşan'ı bizler öğrenmemiz gerekiyor. Hala kırk yaşına, elli yaşına, altmış yaşına geldiği halde Kur'an-ı Azimüşşan'ı öğrenemeyenler var. Bu anlamda şunu ifade edeyim. Düşünmemiz lazım. Ben Müslüman mıyım? Evet. Kur'an-ı Azimüşşan Allah'ın kitabıdır. Allah'ın kitabını öğrenirsek ne olur? Şunu ifade edeyim ki Kur'an-ı Azimüşşan'dan her bir harfe Peygamberimiz on sevap verileceğini müjdeliyor. Ve bununla ilgili yine Kur'an-ı Azimüşşan'ın icaz yönü var. Mucizevi bir yönü var. Ve okunduğunda kalplerimize, gönlümüze, ruhumuza şifa veren bir yanı var. Yine Kur'an-ı Azimüşşan çok önemlidir bizim hayatımıza. Ve biz bunu öğrendiğimizde mealini de birlikte öğrenmemiz gerekiyor ki Kur'an-ı Azimüşşan'da ne anlatılıyor onu ifade edelim. Değerli arkadaşlar, bu anlamda Kur'an-ı Azimüşşan'ı mutlaka okuyalım, anlayalım. Bu anlamda kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan gerçekten kalplerimize şifadır. Onu kaç yaşında olursak olalım öğrenelim. Bu minvalde YouTube kanalımda Elif B eğitimlerini mümkün mertebe vermeye çalışıyorum. Zahmet edip günde on dakika, on beş dakika ayırarak Kur'an-ı Azimüşşan'ı okumayı öğrenebiliriz. Okuduk mu? Bitmez. Nedir? Anlamını da mutlaka okumamız lazım. Roman okumaya, kitap okumaya, başka kitapları okumaya vaktimiz oluyor da neden Şunu ifade etme. Neden Kur'an-ı Azimüşşan'ın mealiyle ilgilenmiyoruz? Daha az ilgileniyoruz. Bu soruyu da kendimize soralım. Bunun hesabını da Yüce Rabbimiz bize sorarsa nasıl cevap vereceğiz? Bu anlamda kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyalım, anlayalım, anlatalım, yaşayalım. Kur'an-ı Kerim bizim için bir rehberdir. Bunu asla unutmayalım. Ve oradaki kanunlar, oradaki Yüce Rabbimizin bize anlatmak istediği noktalar, hususlar çok çok önemli. Anlamaya çalışalım. Bunu yine çevremize anlatalım. Yaşamaya çalışalım. Kur'ansız bir geçen ömür gerçekten hüsranla doludur. Bunu ifade edeyim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu videoyu da acizane beğenip, yorum yapıp ve arkadaşlarımıza gönderirsek belki bu vesileyle Kur'an-ı Kerim okumalarına yardımcı oluruz. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim cümlemizi Kur'ansız bırakmasın. Kur'an-ı Kerim okuyanlardan eylesin. Selamlarımı iletiyorum.